Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz tescil edilen markamızın, daha doğrusu marka tescili onaylanan markamızın ödemesini yapıp, yani son işlem olan ödemesini yapıp tescil belgemizi almak. Tabii ki tescil belgemizi hemen alamayacağız. Ben ödemesini nasıl yapılacağını göstereceğim size. Nasıl bir bildirim düştüğünü göstereceğim. Öncelikle şurada gördüğünüz üzere epads.turkpatent.gov.tr adresine giriyoruz. Şimdi E-Devlet üzerinden giriş yapacağız. Giriş butonuna tıklıyorum. Bilgilerimizi yazdık. Şimdi giriş yap butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ePADS üzerinde oturumumuzu açmış olduk. Bu listede markalarımız görünüyor. Şimdi bize bir tebligat gönderildi. Elektronik tebligat sistemi üzerinden, yani şuradaki gördüğünüz sistem üzerinden bir tebligat gönderildi. Bu tebligata bir bakalım. Zaten bununla ilgili mail ve SMS zaten düşüyor. Hatta düşen SMS'i ben okuyayım. Bakın bu şekilde bir SMS geliyor. Az önce gördüğünüz gibi bir bildirim geliyor. Diyor ki ETEPS üzerinde tebliğ alınması gereken evraklar bulunmaktadır. Bilgilerinize sunarız şeklinde. Orası da burası. Bakınız elektronik tebligat sistemi. Buraya giriyoruz. Buradan devam et butonuna basıyoruz. Burası Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından bize yapılan tebligatlar. Şimdi son gelen tebligata bakalım. Bakın şurada bir göz işareti var. Buraya tıklıyoruz. Bakınız bu şekilde bir tebligat gönderilmiş bana. Şimdi bu yazıyı siz okursunuz. Ben şimdi tekrar burayı okumama gerek yok. Burada sadece dikkat etmemiz gereken nokta şu. E-Mahsup ibareli marka tescilimiz diyor yapılmış. Buradan da diyor ki 750 TL ödemeniz gerekiyor diyor. Biz şimdi 750 TL'mizi yapacağız. Yani biz bu belgeyle markamızın, başvurduğumuz markamızın tescile hazır olduğunu ve bizden son adım olarak 750 TL'lik bir bedel ödememiz gerektiğini bize bildiriyor. Şimdi gelelim biz bu 750 TL'mizi nasıl ödüyoruz? Hemen ona bakalım. Burası bizim kullanıcı adı ve şifremize giriş yaparak sorguladığımız ekran. Bir de şimdi size genel olarak sorgulama ekranını da göstereyim. Bakınız burası Türkpatent.gov.tr sitesindeki marka sorgulama ekranı. Şimdi ben buraya e-mahsup yazdım. Doğrulama kodumuzu da yazdık. Arama yap butonuna tıklıyorum. Bakın bu şekilde bir bilgi geldi. Buradan detay kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 10.08.2021 tescil ücreti bildirim yazısı. Yani artık diyor tescil edilebilir diyor. Şimdi markamızı biz tescil edeceğiz. Bu sayfa dedik zaten. Burası bizim tebligat sayfamız. Bu sayfadan çıkıyoruz. Yine ilk girişteki sayfamıza geldik. Şimdi buradan marka listemizden e-mahsupu bulacağız. Evet, buldum ve tıkladım. Bakınız aşağı tarafta başvuru sonrası işlemler kısmı var. Buraya geliyoruz. Marka tescil ücreti ödeme talebi. Burayı tıklıyoruz.
Ve git butonuna basıyoruz. Böyle bir sayfa geldi karşımıza. Burada benim bilgilerim yazıyor. Tekrar devam et butonuna basıyoruz. Buradan tekrar yine bilgilerim geldi. Markamızı görüyoruz. Başvuru numaramızı, başvuru tarihimizi hepsini görüyoruz. Sahip bilgisini görüyoruz ve tekrar devam et butonuna basıyoruz. Buradan 750 TL ödeyeceğim ibaresi çıkıyor. Tekrar devam et butonuna basıyorum. İşlemi tamamla ve ödeme adımına geç butonuna basıyorum. Yine bu şekilde bir bilgi sayfası geldi. Buradan da şimdi öde butonuna basıyorum. Ödeme ekranı sonunda geldi. Şimdi kartımı alıyorum. Kart bilgilerimi girdim. Ödeme yap butonuna basıyorum. Şifre gelecek. Şifremi de yazayım. Onayla. Evet, Türk Patent ve Marka Kurumu'na çevrimiçi yaptığınız tahakkuk numaralı başvuru ödemeniz tahsil edilmiştir. Evrak numaranızın bulunduğu başvuru formu e-posta adresinize gönderilmiştir. Ayrıca işlemlerin menüsünden de evrakınızı görüntüleyebilirsiniz. Provizyon numarası şeklinde yazıyor. Şimdi biz başvurumuzu yaptık. Peki marka tescil belgemiz nerede? Marka tescil belgemizi biz birkaç gün içerisinde görebileceğiz. Yani bu çok uzun sürmez. Maksimum bir hafta içerisinde eğer her şey yolunda giderse yine aynı sayfadan, giriş sayfasından marka tescil belgesini görebilirsiniz. Hatta nereden göreceğinizi tekrar ben ana sayfaya gelip göstereyim size. Şu an ödeme kısmımız bitti. Artık bundan sonra Türk Patent Kurumu'nda dediğimiz gibi marka tescil belgemizin gönderilmesini bekleyeceğiz. Gönderildiğini varsayıyorum. Nereden indireceğiz? Hemen ona bakalım. Şuradan ana sayfa butonuna tıklıyorum. Şimdi burada markamız seçili. Bakın sağ tarafta bir klasör işareti var. Bu klasör işaretine açık klasör işareti var. Açık klasör işaretine tıklıyorum. Bu şekilde bir sayfa geldi. Bakınız burada yeni bir dosya var. Bunlar üsttekiler benim daha önceki başvuru dosyalarım. Buradaki dosya mesela tıklayalım. Bu bizim ödeme formu. Şuradaki artıya tıklayalım. Bakın bir tane açıldı. Buna tıklayalım. Bakın burada indirme işareti var. Buraya tıklıyorum. Burada ödeme yaptığımız form ekrana çıktı. Yani 750 lira ödemiştik az önce. 750 liramız burada. Gördüğünüz üzere daha burada henüz marka tescil belgemiz yok. Dediğim gibi ortalama bir hafta içerisinde buraya marka tescil belgeniz gelecek ve siz de indirebiliyor olacaksınız. Hatta önceki markalardan yayınlanmış olanı ben size bir tane göstereyim. En azından nasıl olduğunu da görebilin. Hemen bakalım başka bir markamıza. Mesela burada bir markamız var. Markamızın adı Erakip. Bakalım. Bakın şuradaki liste muhtemelen budur. Bakayım. Tıklıyorum. Evet. Marka tescil belgesi Erakip. İşte e-Mahsup'ta da aynı şey olacak. Daha önce ben Erakip marka tescilini yaptırdığım için marka tescil belgem daha öncesinden hazır. Aynı bu şekilde emahsup.com için de hazırlanacak. Hazırlandığı zaman da aynı bu şekilde Erakip için nasıl görüyorsam e-Mahsup için de görebiliyor olacağım. Artık yapacak başka bir işlem kalmadı. Siz de bu şekilde tescillenen markanız varsa ödemenizi yapıp markanızı kullanabilirsiniz. Böyle bir süreçteyseniz de hayırlı olmasını diliyorum. Videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize eticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.